Neredeydin kardeşim sen? Sen başkan yardımcısı değil miydin o gün ya?
Başkan yardımcısıydım.
Sen Kağıthane'nin derdi için Saraçhane'de bağırıyorsun. Tuzla'nın başkan yardımcısın. Tuzla'da bir dakika sözümü kesme. Sözümü kesme. Bak sözümü kesme.
Söz verecek.
Sen oradan bana bağırıyorsun. Hangi hakla bana bağırıyorsun dedi. Ben konuşuyorum. Sen konuşma hakkı sahibi değilsin şu anda. Konuşma hakkı sahibi benim. Ama bu milletin aklıyla alay etmektir. Hakarettir bu ya. Sigorta borçlarının yüzde iki buçuğunu belediye borçları oluşturuyor. Bunun yüzde ikisi, bak tek tek hesaplatmışız. Yüzde ikisi AK Parti'den C H P'ye geçen belediyelerden geliyor. Bir anda bir kararname çıkıyor. Bir akıl bir anda devreye giriyor. Sigorta borçlarını ödemiyor belediyeler. Biz o yüzden emekliye zam yapmıyoruz. Bakın bir şey söyleyeyim. Bak ben kesmedim. Kesmedim. Çok sağlam dinledim. Bakın arkadaşlar böyle olmaz. Vatanını seven görevini en iyi yapandır. Biz görevimizi en iyi yapmak istiyoruz çünkü vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı çok seviyoruz. Canımızı verecek kadar hepimizin ataları da canını verdi. Buralardan bu işleri götürmeyi doğru ve etik bulmam ben. Bir, birine, birine Esenyurt'taki olayda Ekrem Başkanımızın söylediği söz belli. Senin söylediğin söz belli. Ekrem Başkan'ın sana söylediği cevap belli. Halk T V'deki şeyi dinletiyorsun. Halk T V'de ne Murat geçiyor, ne Kant geçiyor, ne Tuzla geçiyor. Halk T V'de bırakırsın Pendik Belediye Başkan Yardımcısı bir tekzip yayınlar. Hukukçuları vardır Pendik Belediyesi'nin. Bir tekzip yayınlar, ilgili medya unsuru, ilgili televizyon kanalı açıklar. Bazen bu işleri biraz daha kontrollü götürmek lazım. Biraz daha makul götürmek lazım. Hatırlarsan o olaylar olmadan iki üç gün önce, hatta belki bir hafta önce, sen böyle bakıyorum İ B B meclisinde bir konuşmacı çıkıyor, C H P'li bir şey söylüyor. Arkadan bağırıyorsun, böyle bir ses çıkartıyorsun. Ben kibarca geldim, dedim ki bak bir gün İ B B meclis üyelerimizi ağırlayalım. Burada şahit arkadaşlarım da var. Bir ağırlayayım hepinizi birlikte. Burada Tuzla'da bir arkadaşımızın hangi partiden olursa olsun Saraçhane'deki İ B B meclisinde bağırıp çağırıp bu reaksiyonlar Tuzla'ya yakışmaz. Bir gün oturalım birlikte bir yemek yiyelim, ortamı sakinleştirelim dedim. Çünkü bize yakışmaz. Mesele bu. Mesele o bu. Kimse sana, kimse sana sen ne diyorsun bile demedi. Ekrem Başkanımızın sana söylediği, burada ben konuşmacıyım, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Sen oradan bana bağırıyorsun. Hangi hakla bana bağırıyorsun dedi. Ben konuşuyorum. Sen konuşma hakkı sahibi değilsin şu anda. Konuşma hakkı sahibi benim. Ama sen bağırıyorsun. Ben, ben niye bağırıyorum diye bana soruyorsun diyor bir de diyor. Şimdi buradaki mesele bu. Bizim konuşacağımız şeyler ne biliyor musunuz arkadaşlar? Biz hala eğer okullara temizlik konusunda sorun yaşıyorsak, hala bizim okulumuza gelen öğrencilerde, bak bugün gidelim öğretmenlerle konuşalım. İstanbul'da ana, ana e, kentlerde, büyük şehirlerde, il belediye, illerde konuşalım. Okullardaki öğretmenlerle dertleşelim. Öğlen çocuğuna okul yemeği veremeyen anneyi konuşalım.
Bu gündem böyle değişmez. Bu gündemleri böyle konuşunca siz, millet şunu demiyor. Ya bunlar, bak Ekrem Başkan'ın çok doğru bir sözü var. Dedi ki millete ayrıştıra ayrıştıra seçim kazanma devri bitti dedi. Bunun nasıl bittiğini, bu satrançtaki bu stratejik hamleye nasıl bir stratejik hamleyle cevap verileceğini görünce çok şaşıracaksınız. O yüzden bunun arkasına daha fazla yaslanmayın. Çünkü biz hepimiz biliyoruz ki sizler evlerinize gittiğinizde hakkın ne olduğunu, haksızlığın ne olduğunu biliyorsunuz. Hepimiz Müslüman insanlarız. Bir insan mahkemede kararı kesinleşmemişse, ona orada ama terörle iltisaklı diyorsa, başkan da döner der ki terörle iltisaklı olduğuna sen mi karar veriyorsun? Yapmayın bunları. Bunlar doğru işler değil. Kimin kimle ne konuştuğu, ne söylediği, bunlara biz ne zaman biz biz hizmet edelim, hizmet. Biz vatandaşımıza, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Türk milletine hizmet edelim. Bizim derdimiz bu olsun. Biz ne konuşuyoruz? Biz hala Şifa Mimar Sinan Mahallesi'nde bir lise yapmak için alan arıyorsak ve bu alanın iki kamu kurumu arasında uğraşıyoruz ki alanı bulalım. Öğrencilere liseyi yapalım, iki bin dört yüz öğrenci gidiyor. Ben bununla dertleniyorum Murat Bey. Buradaki gündemle, bu anlatılanlarla ilgilenmiyorum. Konumuz da değil. Ekrem Başkan'ın başarısı da sorun çözme becerisinden, soruna doğru odaklanıp doğru çözme becerisinden geliyor. Sen bugün ne yaparsan yap, bu memlekette ekonomik kriz var. Bak senin oturduğun mahallede ekonomik kriz var. Ben sana söyleyeyim. Bak ya dünyada var, mesele mi? O zaman dünyada var, oturalım ekonomik krizi ağlayalım mı? Ne yapalım? Demek ki bunları konuşalım. Bunları sohbet edelim. Biraz bunlarla dertlenelim. Sosyal yardımları nasıl arttırırızı konuşalım. Bakın insanlar mesela asgari ücret ne olacak bunu konuşalım. Emekli maaşına zam ne kadar olacak bunu konuşalım. Bunlar hiçbirini konuşmuyoruz biz. İşte nedir biliyor musun? Bak suni gündem tam budur. Bunlar konuşulmuyorsa ortada bir suni gündem var demektir. Çünkü suni demek yapay demektir. Yapay demek ne demektir biliyor musun? Yapay demek olağanın dışında bir şeyin varlığı demektir. İşte olağan şey ekonomik krizdir. Yapay olan da tam olarak bugün senin burada anlattıkların. Ben böyle görüyorum. Benim okumam bu. Mesela diyorsun ki Kağıthane'de seksen altı dönüm. Ya sen burada beş sene belediye başkan yardımcılığı yaptın. Şurada askeri alanda üç bin seksen üç reddetmeyin, ne üç bin seksen iki ne üç bin seksen dört. üç bin seksen üç yirmi yaşı yetişkin çam ağacı kesildi askeri alandan. Akaryakıt istasyonu toplam bin altı yüz konut ruhsatı ona, dört yüz de ona, iki binde konut ruhsatı verildi. Neredeydin kardeşim sen? Sen başkan yardımcısı değil miydin o gün ya? Sen Kağıthane'nin derdi için Saraçhane'de bağırıyorsun. Tuzla'nın başkan yardımcısın. Tuzla'da, bir dakika sözümü kesme. Sözümü kesme. Bak sözümü kesme. Nezaketli, iyi niyetle konuşuyorsak sözümü kesme. Vereceğim, hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Sırtına yaslan. Sen Kağıthane'de seksen altı dönümün derdine düştüğünü söylüyorsun. Başkan yardımcısı olduğun dönemde askeri alanda üç bin seksen üç tane yetişkin çam kesilmiş, akaryakıt istasyonuna, konut imarına dönüşmüş. Sen başkan yardımcısın, burada meclisi yönetiyorsun. Kim inanır buna ya, senin bununla dertlendiğine? Yapma Allah aşkına ya. Yani ya bildiğimizi bize unutturacaksın. Yani bu şeye döndü. İşte şu, şu tarihten önceki suç, bu tarihten sonraki değil. Buna döndü bu iş ya. Yapmayın bunu böyle. Bu milletin aklıyla alay etmektir. Hakarettir bu ya. Geç bakalım İçmeler Mahallesi'ndeki insanlarla konuş. O eski askeri sınırda oturan insanlarla konuş. Ne dertleniyorlar? O tozlardan, o yaşadıkları sıkıntılardan senin haberin var mı? Bak senin Aydıntepe Mahallesi senin oturduğun eve iki üç dakika çaprazındaki mesafede oluyor. Sen bana Kağıthane'de seksen altı dönümü anlatıyorsun ya. Yani ya biz bazı şeyleri doğru, istikrarlı götüreceğiz. Hani istikrar, istikrar. Ya siyaset de istikrar gerektiriyor ya. Ben bugün bir hatam olsa çıkar burada, arkadaşlar bu konuda hatam var derim. Ama bu popülizm. Popülizme de Tuzla'da iki bin yirmi dört itibariyle geçit yok kardeşim. Bunların hepsi pata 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 söylenecek. Hiç. Bu kadar net. Yani ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Yani Tuzla'da diyorsun Esenyurt'un adayı Ali Gökmen'di. Ben anlamadım bile olayı. Esenyurt'un adayı Ali. Sana ne, sen C H P'li misin? Onu C H P'liler kendi içinde sorgular. Seni ne ilgilendirir ya? Tuzla'da o zaman niye üç dönem kuralını çiğnediniz?
Sana ne? Peki devam edin.
Soran var mı burada?
Devam edin, devam edin, devam edin.
Burada soran var mı sana?
Devam edin, devam edin.
Ha ben anlamıyorum. Tuzla'da üç dönem kuralını niye çiğnediniz? O zaman, o zaman bu insanlar da onu mu sorsun? Ya bu nasıl bir soru? Ben anlamıyorum. Gerçekten benim aklım bunları almıyor yani. Benim şu an tek derdim Tuzla'da, Aydınlı Mahallesi'nde sağlık hizmetlerine ulaşma sorunu var. Birlikte nasıl çözeriz? Gelelim toplantı yapalım, bunları konuşalım. Bu ne, biz ne konuşuyoruz biz ya? Tuzla'da bizi izleyen insanlar bak zannediyor sanki Tuzla'da ben bunları anlatıyorum, sosyal medyamda paylaşıyorum. İnsanlar da bunlara bir cevap veriyor. Bak yerel siyasetin genelle çok bir alakası yoktur, onu sana söyleyeyim yani. Çok başka bir denklemi vardır. Yani yerel siyasette adam mesela trafik sorunu başladı.
Sizden daha fazla tecrübem oldu.
Trafik, trafik, trafik sorunu başladı.
Ne? Yerel siyaset, genel siyaset.
E, tecrüben var da unutmuşsun ve altı ay uzak kalmak yaramamış o zaman, öyle diyeyim yani, ne diyeyim.
Hiç hiç
Bakın şunu söyleyeyim size. Biz trafik, Tuzla'nın trafik sorununu konuşalım. Tuzla'daki eğitim sorununu konuşalım. Tuzla'daki sorunlarımızı konuşalım. Hava kalitesinin azalmasını konuşalım. Bana gelmişsin, Halk T V'de bu oldu, orada bu oldu, burada bu oldu. Yok il, ilgili ilçe belediyesinde başkan adayı kim?
Sana söylemedim.
Ben ne bileyim ilçe belediyesinin başkan adayı kim ya? Ya bu, bunlar komik. Gerçekten komik. Bak bunu bence kendi içinizde de bir toplantı yapın arkadaşlar.
Kime?
Bu, bu gündeminizi doğru belirleyin. Ben sizden ne bekliyorum biliyor musunuz? Benim eksiklerimi konuşun ki ben de kendimi geliştireyim.
Ben sizden bunu talep, bir, bir iktidar muhalefetten benim eksiklerimi konuşun diye ricacı olur mu? Bak söylüyorum buradan. Benim eksiklerimi konuşun arkadaşlar. Mahalle mahalle çıkartın eksiklerimizi, tartışalım biz. Konuşun ki ben de kurmaylarımı uyarayım. Bakın benim meclis üyem hangi partili olduğu belli değil, bu konuları konuştu diyeyim. Ama nerede? Biz bambaşka şeyler konuşuyoruz. O yüzden bence bu konuda gerekirse hep birlikte bir toplantı da gerçekleştirelim. Tuzla'nın gündemini nasıl tekrar konuşuruz? Nasıl artık sadece Tuzla'nın gündemine döneriz? Onları konuşalım diyorum. Kısa tutmak şartıyla bir söz veriyorum. Ondan sonra devam edeceğim.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.